İkinci sorum. Bir mezhebe bağlı olmak zorunda mıyız? Diyor. Bir mezhebe bağlı olmak zorundasın. Zorluluk var. Niçin zorluluk var? Dört mezhebin yaptığını yapamazsın. Yöreye göre onlar kolaylaştırılmış. Yöreye göre. Şimdi bir yerde Malikiler eller aşağıda sağa sola bakarlar Hanbeliler. Şimdi sen burada Hanefi mezhebinde ya Şafi mezhebinde elini aşağı indir sağa sola bak. Toplumun içerisinde ayrıcalık meydana getir. Bu birlik ve beraberliğin düzenini bozar. Yeknesaklığı bozar. Bu bakımdan herhangi bir mezhebe dahil olur da o mezhepte yapmış olduğun yanlışlık diğer bir mezhepte kabul ediliyorsa, mesela namaz kılarken dalgınlığıma geldi. Sağa baktım. Sağa baktım. Sonra aklım başıma geldi, hemen önüme baktım. Maliki de var, Hanbeli de var. Onlar sana şefaat ederler. Efendim, benden kan çıktı da abdestli zannettim de namazımı kıldım. Şafi'de kan çıkınca abdest bozulmaz, o sana şefaat eder. Şafi mezhebinde kadına el tuttuğu zaman abdest bozulur ama adam abdestliyim diye namaz kıldı. Kadına da elini tuttu. Hanefi Hazretleri ona efendim şefaatte bulunur. Bu durumda mezhepler birbirini tamamlar, insanlar felah bulur. Onun için bir mezhebe dahil olman lazım. Bu iki.